Almanya'da doktorluk serisine devam ediyoruz. Bugün size anlatacağım konu çok önemli bir konu. Videoyu baştan sona dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. yedi Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Approbationsordnung'da, yani doktorları ilgilendiren denklik yasasında bir takım düzenlemeler oldu. Ne gibi değişiklikler bizi bekliyor? iki bin yirmi dört senesinde Almanya'da doktorluk denklik başvurularında nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Aprobasyona başvururken bugüne kadar yerine getirilmesi gereken şartlar vardı. E, bu şartların bazıları hala aynı şekilde devam ediyor. E, nedir bunlar? Öncelikli olarak tabii ki, e, tıp mezunu olmanız gerekiyor. Mezun olmadan bazen bu tip sorular da alıyorum. İşte beşinci sınıf öğrencisiyim, denklik başvurusu yapabilir miyim? Almanya için ne yapabilirim? Mezun olmadan, diplomanızı elinize almadan e, denklik başvurusuyla ilgili yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Öncelikle tıp mezunu olmanız gerekiyor. Mesleğinizi yapmanızın önünde herhangi bir sağlık sorunu olmaması gerekiyor ve sağlık raporunda hekimlik yapmanızın önünde bir, e, sorun teşkil ediyor olmaması lazım. Ve tabii ki adli sicil kaydınızın ve mesleki sicil kaydınızın da temiz olması gerekiyor. Bu üç temel şartı yerine getiriyorsanız bir de denkliğe başvurmadan önce veya denklik esnasında yapmanız gereken, yerine getirmeniz gereken şartlar var. Bunlar da iki bin yirmi dörtte aynı şekilde devam edecek. En önemlisi tabii ki Almanca biliyor olmanız. B iki düzeyi şu an için yeterli bir düzey ama sonrasında tabii ki bunu C bire yükseltmek ve pratik anlamda konuşmanızın iyi seviyeye yükseltmek gerekiyor Almanya'da hekimlik yapabilmeniz için. Denklik başvurusu yaparken dosya hazırlamanız gerekiyor ve bu evrakların çoğunda da bir değişiklik yok. Aynı şekilde üniversiteden temin etmeniz gereken bolca evrak var. Ee, onun dışında çalışma geçmişiniz varsa çalışma belgeleri, S G K sicil kaydı gibi e, bir takım evraklar hala denklik başvurusu için istenen evraklar arasında. Şu ana kadar saydıklarım eskisi gibi iki bin yirmi dörtte denklik başvurusu yaparken de, e, sağlamanız gereken şartlar. Peki neler değişti? Yani Haziran iki bin yirmi üçte videonun da başında, e, söylediğim gibi bir, e, düzenleme yapıldı. Bu düzenlemede, e, üç başlık altında toplayabileceğimiz ve sizi çok yakından ilgilendiren değişiklikler var. Hemen bunları saymaya başlayalım. Birinci değişiklik aslında, e, şu ana kadar denklik başvurusu yapanların da, yani Haziran'dan önce, e, dosyasını verenlerin de, e, kısmen karşılaştığı gibi artık dosyalarınız E, genel bir merkezde değerlendiriliyor. Yani siz tek tek eyaletlere de başvursanız sizin denklik dosyanızı e, bilirkişinin değerlendirdiği yer Bonn'da. Bu merkezi kurumun ismi de Z A P diye kısalttığımız Zentrale Anerkennungsstelle für Gesundheitsberufe, yani e, Merkezi Denklik Değerlendirme Kurumu, e, merkezi gibi çevirebiliriz bunu. Bonn'da yer alıyor ve sizin dosyalarınız e, eğer tamsa, yani dosyanızda herhangi bir eksiklik yoksa bilirkişiye Bonn'a gönderiliyor ve buradan bir karar çıkıyor. Bunun ne gibi yansıması oldu peki dosya başvurularında? Öncelikle aslında her şey daha sistematik hale getirildi diyebilirim. Belli bir eyalete bağlı bulunan e, Gutachterlar, bilirkişiler e, kendi görüşlerini katarak bir takım değerlendirmeler yapıyorlardı. Yani biraz daha inisiyatif kullanabiliyorlardı geçtiğimiz senelerde. E, fakat bu artık merkezi bir değerlendirme e, sisteminden geçtiği için Bonn'da e, genellikle Gutachterlar e, benzer görüşlere sahip, benzer inisiyatifler alıyorlar veya almıyorlar. Bu da daha öngörülebilir bir hale getirdi. Bilirkişi raporunda e, ne gibi eksiklikler çıkacak, e, nasıl bir karar çıkacak, olumlu mu, olumsuz mu, bunları öngörebilmek bizim açımızdan çok daha kolaylaştı. İkinci maddeye geçelim. Bana göre ikinci madde e, yapılan en önemli ve en büyük, en olumlu değişiklik diyebilirim aprobasyon yasasında. E, Beschleunigtes Verfahren denilen bir sistem getirildi. Yani hızlandırılmış süreç. Bu aslında bir ödül sistemi gibi. Eğer siz dosyanızı eksiksiz bir şekilde eyalete teslim ediyorsanız, herhangi bir eksik karar bulunmuyorsa, yani Defizitbescheid almıyorsanız Beschleunigtes Verfahren, yani hızlandırılmış süreçten faydalanabilirsiniz. Bu da şu anlama geliyor: dosyalar çok daha hızlı bir şekilde Gutachter'a, yani bilirkişiye gönderiliyor, e, önceliklendiriliyor sizin dosyanız herhangi bir eksik evrak yoksa ve tabii ki daha hızlı sonuçlar elde ediyoruz. Artık on haftada, sekiz haftada, hatta daha kısa sürelerde bile denklik kararı almanız bu e, Beschleunigtes Verfahren sayesinde mümkün. Peki aksi takdirde ne oluyor? Yani siz eğer ki eksik evrakla dosyanızı teslim ediyorsanız an keine Frist verbunden. Bu da demek oluyor ki sizin denklik süreciniz herhangi bir son tarihe tabi değil. Yani bir yılda sürebilir, bir buçuk yılda, daha fazla da hatta örneklerini gördüğümüz oluyor eksik evrakla başvuranlarda. Bunu aslında az önce de dediğim gibi bir ödül ceza sistemi gibi düşünebilirsiniz.
Yani siz oradaki memurun vaktinden, e, çok fazla, e, çalmıyorsanız, tek seferde doğru bir şekilde eksiksiz başvuru yapıyorsanız size ödüllendiren bir bürokrasi oluyor karşınızda. Yani süreciniz hızlanıyor, dosyanız önceliklendiriliyor ve daha çabuk bir sonuç elde ediyorsunuz. Bu da bence sizin açınızdan olumlu bir değişiklik. Üçüncü değişiklik ise tamamen K P, Kenntnisprüfung, yani bu bilgi sınavı dediğimiz sınava ilişkin olan değişiklikler. Bunları da ufak ufak alt başlıklar halinde sizi ilgilendiren kısımlarını, e, toparlayıp söyleyeceğim. E, fakat öncelikle K P neydi bir onu hatırlayalım. K P herkesin girmesi gereken bir sınav değil. Eğer sınavsız denklik alınamıyorsa, yani sizin aldığınız tıp eğitimiyle Almanya'daki tıp eğitiminde belirgin farklar varsa ve bu farklar, e, sizin tecrübenizle, çalışma hayatınızdaki tecrübenizle veya başka şekilde giderilemiyorsa K P'ye girmeniz isteniyor. Yani bu sınavlı denklik dediğimiz, e, sistem K P sınavı aslında. Ve K P'ye girecekseniz bir takım değişiklikler oldu. Şimdi onlardan bahsedelim. K P sınavına eskiden şu şekildeydi. Eğer siz sınavsız denklik alamıyorsanız Berufserlaubnis alabiliyordunuz F S P'yi geçtikten sonra ve, e, bu Berufserlaubnis süresince, yani iki yıl içerisinde K P'yi vermeniz gerekiyordu. E, bu iki yıl süre hala, yani maksimum süre hala iki sene. K P'yi mutlaka vermeniz gerekiyor bu süre içerisinde. Fakat sizi ilk altı ay içinde de çağırma hakları var. Yani eskiden bu sizin, e, başvurunuzla gerçekleşiyordu. Siz isterseniz bir sene sonra da sınava kayıt yaptırabiliyordunuz. Artık bu değişti. Sizi ilk altı ay içerisinde, yani K P kararı çıktı diyelim ki iki ay sonra da sizi sınava çağırabilirler. E, bu önemli bir değişiklik. K P sürelerinde bir takım düzenlemeler yapıldı. Minimum altmış dakika ve maksimum doksan dakika olmak üzere düzenlendi. Eyaletten eyalete tabii ki bu değişiyor. Ama, e, eskiden hani daha kısa süren mülakatlar da olabiliyordu sözlü sınavlar şeklinde. E, bu artık bir süreye tabi tutuldu. Dediğim gibi minimum altmış dakika, maksimum doksan dakika. Bunun dışında K P'yi tekrar etme hakkıyla ilgili de bir düzenleme getirildi. E, eskiden bazı eyaletlerde iki ama çoğu eyalette üç kez girme hakkınız vardı toplamda K P sınavına. Üçüncü kezde de geçemiyorsanız denklik süreciniz iptal oluyordu. E, artık yılda iki defa olmak üzere sadece iki kere girme hakkınız var. Bütün eyaletlerde bu şekilde düzenlendi ve bu yasada onaylandı.
E, ikinci kezde de geçemiyorsanız denklik süreciniz iptal olmuş oluyor. Ve son olarak K P'nin içeriğiyle alakalı bir takım düzenlemelerde bulunuldu. Bu zaten çoğu eyalette bu şekilde uygulanıyordu. Birazdan bahsedeceğim içerik sınav içeriği. Fakat bu artık, e, düzenlemeye tabi tutulduğu için bütün eyaletlerde aynı şekilde uygulanacak. Şu şekilde oldu. Dört adım halinde Anamnese, Diagnose, Prognose, Behandlungsplan ve Epikrise şeklinde. Yani önce ha-, karşınızda bir hasta oluyor, anamnezini alıyorsunuz, e, ön teşhisini koyuyorsunuz, e, daha sonrasında bir tedavi planı oluşturuyorsunuz ve bunu yazılı olarak epikrize döküyorsunuz. Bu şekilde bir sınav içeriğiyle karşı karşıyasınız. Ve sizden, e, bu epikriz yazılı olarak istenecek ve bu da sınavın mutlak bir parçası olacak denmiş düzenlenmede, düzenlemede. E, bu çoğu eyalette yazılı kısım yoktu. E, sözlü kısım kesinlikle oluyordu ama yazılı kısmı biraz daha tolere edebiliyorlardı. Artık bütün eyaletlerde sınav içeriği de K P sınav içeriği aynı şekilde olacak. Evet, yedi Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılan bu düzenlemelerle beraber e, doktorlar için olan denklik yasası bu şekilde, e, güncellenmiş oldu. E, bazı şeyleri olumsuz, bazı şeyleri olumlu olarak değerlendirebiliriz. Özellikle videonun içerisinde söylediğim gibi ikinci madde, yani bu hızlandırılmış süreç bence, e, birçok kişinin avantajına kullanabileceği bir, e, madde oldu. Onun dışındaki değişiklikler, en önemli değişiklik zaten K P süreciyle ilgili de özetlemek gerekirse K P'de zaten herkesin girmesi gereken bir sınav değil. Çoğunlukla Türkiye'deki mezunlar, e, zaten denk sayılabilecek bir, e, eğitime sahip olduğu için K P sınavından muaf olabiliyorsunuz. Burada doğru evrak, doğru dosya sunmak gerekiyor. E, yasayı çok iyi bilmek gerekiyor. Yani, e, geçmiş örneklerden tabii ki yola çıkarak, e, bir takım tecrübeler dikkate alınarak da bu başvurular yapılabilir. Ama, e, esas tabii ki yasadır. Bu yasayı bildiğiniz sürece ve doğru yorumlayabildiğiniz sürece aslında, e, yanlış yapma ihtimaliniz yok. Yani sınavsız denkliğin önünde bir engel yok aslında. Herkes sınavsız denklik alabilir. E, yeter ki nelere dikkat edeceğinizi bilin. Peki bu yapılan düzenleme hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Sorularınız var mı? Bu soruları yorumlara yazarsanız mutlaka sırayla yanıtlamaya çalışırım. Eğer denklikle ilgili profesyonel bir danışmanlık hizmeti almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı da buraya ekleyeceğim bu videonun altına. ProMed Career Consulting isimli bir şirketim var ve bu şirketin Instagram hesabından da, e, yine takibe alabilir ve bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Dediğim gibi yorumları aşağıya bekliyorum. Görüşmek üzere.